Merhaba kıymetli takipçilerim. Bugün size mutfağımda Gaziantep'e özgü Ali Nazik yemeğini yapacağım. Bu yaz aylarında yenilen bir yemek. O yüzden bu zamana bıraktım. Bunun için malzemelerim süzülmüş yoğurt olması lazım. Bunu az bir şey suyla açacağım sonra. Yeteri kadar közlenmiş patlıcanım var burada, fırında közlendi geldi. Bir tane orta boy domatesi ufak ufak doğradım, hazır. Bir yeşil bir kırmızı biber doğradım, o da hazır. İki baş küçüğünden sarımsağım var. E, yeteri kadar, aileme yetecek kadar da kıyma. Çok az yağlı bir kıyma. Yeteri kadar e, sıvı yağım var. Karabiber, pul biber ve tuzum var. Öncelikle yemeğimize tüpümü yaktım. Etimizi kavurmakla başlayacağız. Etimiz biraz piştikten sonra domatesle biberimi ara ara ilave edeceğim. Çok lezzetli bir yemektir bu. Ama yoğurdumuzun gayet tatlı olması lazım. Ekşi yoğurtlu olmaz. O yüzden bir süzdürüyoruz. Evet arkadaşlar, etimiz benim istediğim kadar kavruldu. Çok kurutmak istemiyorum. Şimdi domatesimi, biberimi ve baharatlarımı atacağım burada. Yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber. bir iki dakikada domatesle biberle pişsin.
Evet arkadaşlar, etimizin içerisinde biberimiz, domatesimiz çok güzel pişti. Baharatlar da buna eminim çok güzel lezzet verdiler. Şimdi ocağımın altını kapattım. Yoğurdumuza geçelim. Yoğurdum süzme yoğurt. Çok tatlı bir yoğurt arkadaşlar. Doğradığım pat patlıcanlarımı içine bırakıyorum. Közlenmiş patlıcanlarımı. Sarımsağımı da öyle. Yeteri kadar da tuz atayım. Ailenize göre. Bunu bir güzel karıştırayım. Evet, patlıcanlarımızı süzme yoğurdumuzla iyice karıştırdık. Servis tabağıma şöyle bir alayım. Üzerine kıymalarımızı dökelim. Ve servise hazırlayalım. Evet arkadaşlar, Gaziantep usulü Ali Nazik yemeğimiz hazır. Ben mutfağımda böyle yapıyorum. Bu yemek sade yenilir. Yanında biz sadece yeşil biber tüketiriz. İster acı olsun, ister tatlı olsun. Çok güzel, hafif bir yemek. Kıyma olmadığı zaman sade de yapıyoruz. Sade patlıcan, sarımsak, yoğurtla da oluyor. Benim mutfağımda Ali Nazik böyle pişiyor. Burada videomu sonlandırırken Gaziantep'e özgü başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, sıhhatli kalın arkadaşlar.